Ölüden korkmamak lazım. Diriden korkmak lazım.
Abi nerede kaldınız ya?
Hayrola oğlum akşam akşam? Allah Allah, kafayı mı sıyırdın?
Abi ilk defa böyle abiyle bu kadar yalnız kaldım kahvede. Çok korktum.
Oğlum mahallenin kadrolu ölüsü, nesinden korkuyorsun?
Ya yavrum senin sakalların uzadı, koca adam oldun, delikanlı oldun ya. Çok mu zombi filmi izliyorsun, ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Hepimiz öleceğiz lan. Ne korkuyorsun?
Ya bak görüyor musun? İnsanın en yakını bile ölse yanında 5 dakikadan fazla duramıyormuş. Ya.
Sevgi kalıba değil ruhadır yavrum.
Dinliyor musun? Duyuyor musun?
Tamam abi, duydum, dinledim.
Ölüden mi korkmuş?
Oo, alemin kralı geliyor be.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Aleykümselam baba. Ne oldu bu çocuğa böyle? Şırıngayla kanını mı çektiler, kesme şeker gibi olmuş?
Babacığım birazcık ölüyle baş başa kalmışlar da hafiften tırsmış.
Ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz. Müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı, kapı. Yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O demdeki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. O dem ki çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altında saklambaca var mısın? Ölüm, ölene bayram, bayramda sevinmek var. Oh, ne güzel deyip tahta ata binmek var. Ufka bakarlar. Ölüm uzakta mı uzakta? Ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak dilersen tacı sorgucu unut. Zafer araban senin gıcırtılı bir tabut. Necip Fazıl Üstad'a rahmet olsun. Ne oldu kahve çekirdeği? Tırstın mı? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Yaklaşın bakayım yamacıma. Yaklaşın. Kardeşlerim, elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Çıplak olarak anamızdan doğduk. Ellerimize eldivenler taktılar yüzümüzü gözümüzü çizmeyelim diye. Yumuşak yumuşak kundaklara sardılar. Bembeyaz kundaklara sardılar. Allah analı babalı büyütsün diye anamızın kucağına verdiler. Giyindik. Soyacaklar. Yıkayacaklar. Elimizi ayağımızı bağlayıp aynı doğduğumuzda olduğu gibi bembeyaz saracaklar. Haydi bakalım, Allah rahmet eylesin. Harç bitti, yapı paydos. Haydan geldik, huya gideceğiz diyecekler ve aynen anamızın kucağına verdikleri gibi bu defada toprağın kucağına verecekler.
Allah sonumuzu hayretsin.
Başı da bir sonu da bir, görüyor musun?
Aman abi ben başındayım.
Allah gencinden versin. Pardon yavrum, dilim sürçtü. Gecinden versin.
Kardeşlerim, ya nefesi alıp veremeyeceğiz ya da verip alamayacağız. Yani bir şekilde mortingen olacağız. İnsanlar yok ben gözümle görmeden inanmam. Yok efendim benim kalbim temiz, başka bir şey gerekmez. Yok sağlıklı besleniyorum, organik yiyorum, bana bir şey olmaz deyip yalanlar da. Ölümü yalanlayabilen var mı kardeşim? Azrail'in uğramadığı herhangi bir adres var mı? Futbol sahası, internet kafe, holding binası, fitness center, hanlar, hamamlar, tayyareler, helikopterler, ağaç tepeleri, Vardar Ovası, Kurtlar Vadisi ki Azrail'in en çok kol gezdiği yerlerden birisidir.
Ay amanın ya. Hayırdır Bakicim? Azrail mi yokladı?
Sana da helal olsun. Az önce çocuk tırsıyor diye maytap yapıyordun ya.
Nasıl ki her filmin sonunda the end, son, fin, finito, bitti, hadi güle güle, tıpış tıpış yazıyorsa, ömür filmimiz biterken de karşımızda göreceğimiz resim Azrail aleyhisselam olacaktır kardeşim.
Ummadığın anda, beklemediğin yerde karşına çıkar. Yok 5 dakika işim var. Yok hemen dükkana gidip geleceğim. 8-9 halı saha maçım var. Kızın nişanı var, oğlanın düğünü var. Aman benim New York uçağına yetişmem lazım. Holdingde toplantım var. Cuma'ya gittim geleceğim gibisinden türlü çeşitli sıvışma bahanelerini dinlemez kardeşim.
Şükrücüm, ne o? Açılmamış kireç paketi gibi oldun.
Dur be abi, en ciddi konu.
Yaradan'ın kendisine verdiği emir mukabilince hadi bakalım karşıki çukura marş marş komutunu verip kişiyi dünya aleminden ayıklayıp ebedi aleme gönderen, kimini cehennem kuyruğuna, kimini de cennet mülakatına gönderen, kimini ölmüş ana babasıyla buluşturan, kimine hayran olduğu sanatçıyla tanışma fırsatı veren, kimini de dünyada uşaklığını yaptığı şeytan şerefsizinin yanına gönderen, kimini de alemleri yaratan sevgilisi Cenab-ı Hakk'a gönderen meleklerin sonuncusu Azrail aleyhisselam. Öyle frenk ellerinde çevrilen ecnebi filmlerde bize gösterildiği gibi simsiyah pelerinli, Ku Klux Klan şapkalı, bir elinde dev yarı asa tırpanı, öbür elinde dev yarı asa paltası, neredeyse bütün bir askeri mühimmatıyla, palasıyla, bıçağıyla, İsviçre çakılarıyla bir nevi zombi, bir nevi Drakula zannetmeyin kardeşim. Allah'ın hiçbir meleği çirkin olmaz. Bakın, burada ölmeden önce ölen var. Sorun bakalım Azrail ona öyle mi görünmüş kardeşim?
Elhamdülillah.
Peki neden öyle gösteriyorlar baba?
Tırstıklarından. Halbuki ne tırsıyorsun kardeşim? Paranı gasp etmeye gelmedi, ruhunu kabzetmeye geldi. Kardeşlerim, bu merhametli meleğe Cenab-ı Hak biz bilelim diye ey Azrail, ruhunu alırken hiç üzüldüğün kimse oldu mu diye sual etti. Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın bu sorusuna Ya Rabbi her şey sana malum, doğrusunu sen bilirsin ama bir kulunun canını alırken çok üzüldüm. O da bir gemi dalgalar arasında parçalanmıştı. O uçsuz bucaksız denizin ortasında bir anne bebeğini kucağına almış dalgalarla boğuşuyordu. O sırada annenin canını almam bana emrolundu. Anne bebeğini bir tahta parçasının üzerine koydu. İşte o annenin canını alırken çok üzüldüm ya Rabbi dedi.
Ya ilk defa böyle bir şey duydum ben.
Daha neler duyacaksın Sarp'cığım, daha neler.
Al işte dedi baba. Adı üstünde melek, korkulur mu? Ne kadar da merhametli.
Yaradan bu sefer Melekül Mevt'e şöyle sual etti. Peki ey Azrail, sevinerek canını aldığın kimse var mı? Azrail, ya Rabbi dedi, o da sence malumdur. Sen daha doğrusunu bilirsin ama zalimler zalimi, hainler haini, insanları haksız yere idam eden, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayan bir kral vardı. İşte onun canını alırken sevindim. Cenab-ı Hak, peki Azrail, o zalim kralın kim olduğunu biliyor musun? Diye sual etti. Azrail, bilmiyorum ya Rabbi deyince, hani annesinin canını alırken çok üzüldüğün bir tahta parçası içerisinde karaya çıkıp kurtulan bebek vardı ya, işte o zalim kral odur ya Azrail diye buyurdu.
Allah!
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Madem her şey fani, hepimiz öleceğiz ya. Hani bu insanların ruhunu kabzeden Azrail de ölecek mi?
Ehline müracaat etmek lazım kıl kardeş. Geldiği zaman kendisine sorarsın. Allah gecinden versin.